Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Nefize Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, emekliyim, e, E Y T'den, evet.
E Y T zaten. Evet.
E, geziyorum, bir gezi grubumuz var.
Oh.
Öyle iki üç ayda bir bir yerlere gidiyoruz hanımlarla.
Ne güzel.
E, onun haricinde ev, yemek, çocuk, böyle bir düzenimiz var.
Ne olsun diyorsunuz zaten. En son nereye gittiniz?
E, şeye gittik, Uzungöl'e gittik.
Aa.
Trabzon, bir Karadeniz turumuz oldu.
Çok güzel.
Filiz'e selamlar.
Filiz'e selamlar.
Evet.
Kim ki Filiz?
Filiz'le beraber gittik o yüzden.
Ha tamam, Filiz Hanım'la, evet.
Evet.
Peki e, başka ne yapıyorsunuz diyeceğim. De, zaten ne yapacaksınız?
Yani şu an emeklilik dönemi, dinlenmedeyiz.
Harika. Var mı sonra bir planınız?
Sonrası tekrar iş hayatına dönüş.
Ha, çalışacaksınız tekrar.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Güzel.
Hı. Peki tamam, teşekkürler.
İnşallah burada da güzel devam ederiz. O, <laughs> o niyetle geldik bakalım.
Nefize ne demekmiş Nefize Hanım?
Nefisten geliyor aslında. Nefise de işte orada bir Z harfi değişikliği olmuş.
Nef Ha, o bildiğimiz bir şey değil yani.
Yok, nefisten geliyor.
Kendiliğinden olmuş. Harika. Peki.
Memurumuz orada değişiklik yapmış, evet.
Eli kaymış. Yalnız mı geldiniz?
Tek geldim, evet.
Selam göndermek ister misiniz?
Burada yanımda olamayan eşime çok <laughs> selam gönderiyorum.
Laf sokuyor gibisiniz.
Yok yok, o çok olmak istedi ama bugün toplantısı vardı, o yüzden olamadı.
Ya. Tamam, biz de eşinize selam gönderiyoruz o zaman.
Evet, oğluma selam gönderiyorum.
O da olur. Oğlunuza da biz de selam gönderiyoruz. Şimdi efendim on yedi harfimiz var.
Evet.
Mücahit Bey'i geçmek için. Aslında gayet iyi bir sayı. Fakat puan sekiz bin yüz. O insanın biraz gözünü korkutuyor. Ee, siz arkada çok tedirgin oldunuz mu olan bitenden?
Ee, yok, tedirgin olmadım da bakalım yani şimdi orası burası fark ediyor.
Olmadı. Bakalım zaten.
Evdeki ve buradaki de tabii ki muhakkak.
Tamam. Bak, hayırlısı.
Kısmet diyelim.
Başlayalım mı?
Lütfen.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir ülkeye girmek için gerekli makamlardan alınması gereken izin.
Vize.
Vize doğru cevap. Dört harfli bir başka cevap isteyeceğiz. Farsça kökenli tek kelime, bakalım. Kulağın duyabildiği titreşim, çav, seda. Neden?
Bilemedim şu anda.
Niye bastınız ya? Nokta nokta bağırmak denir.
Avaz.
Avaz doğru cevap. Nefize Hanım bir daha yapmayın, gözünüzü seveyim. Biz de burada hani can taşıyoruz ya. Beş harflerdeyiz efendim, Arapça kökenli tek kelime yine bakalım. Suçlu saydığı birini veya suç saydığı bir olayı yetkili makama gizlice bildirme.
Harf alayım.
Alalım bir tane harf. H.
İhbar.
İhbar doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap. Fransızca kökenli tek kelime, gelsin soru. Bir amaca ulaşmak için izlenen yol, yöntem.
Harf alayım.
Alalım. Semaver'in çok güzel bir oyunu vardır bu isimde. Tiyatro. Biliyorsunuz değil mi? Biliyor.
Harf alayım.
Yöntem.
Sonuç değil yani. Ne? <laughs>
Hayır hayır. Yöntemin eş anlamlısı. İzlenen yol, yöntem.
Harf alayım.
Harf aldık. E.
T. Harf alayım.
Aldık. E tamam, durdurun, uydurun.
Metot. Metot.
Metot doğru cevap.
Metot. Evet.
Lüzumsuz harf harcadık bana sorarsanız.
Evet, evet, evet maalesef.
Vallahi altı harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Somun kullanılarak parçaları sökülebilir şekilde birleştiren iri başlı vida biçimindeki bağlantı elemanı.
Harf alayım.
Verelim. V.
Harf alayım.
Aldık. T. Süre. Önemli biliyorsunuz. Aa, ne yapıyorsun?
Hiç bilmiyorum. Hmm.
Şimdi buna ne ipucu vereceğiz? Yani bir şeyleri birleştirirken bir şeyleri sıkıyoruz ya. Onun adı ne?
Civata.
Civata doğru cevap. Ya Nefize Hanım, yazanı söyledim ya ben.
Biraz zorluyorum galiba. Evet, evet.
Az önce bunu okudum ve siz...
Metottaki iki oldu galiba.
Allah Allah. Altı harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir ekonomi terimi soracağız şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Bir ülkenin çalışma yaşındaki nüfusunu ifade eden kavram.
Harf alayım.
Tabii. Ş.
Harf alayım.
Tabii. Ü.
İş.
Ne be? İki kelime.
Harf alayım.
Aldık. Güzel yerden geldi.
İş.
Basın şuna. Evet.
İş günü mü?
Hayır.
İş gücü.
İş gücü doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin sorusu. Gerçekleşmesi ya da gelmesi beklenen bir şeyi telaş göstermeden bekleme dirayeti olan kimseler için kullanılan bir sıfat. İlk öykümü yazdım az önce.
Sakin.
Ne? Değil.
Sabır.
Ne? Yapım eki.
Sabırlık.
Ne?
Sabırlı. Sabırlı.
Sabırlı doğru cevap. Sabırlı doğru cevabıyla iki bin yedi yüz puana eriştik. Nefize Hanım e, neye doğru?
dört bine doğru gidiyorum galiba. dört bin.
Yok, daha yükseğe doğru gidiyorsunuz aslında. yedi harfiniz var kullanacak. on harf harcadınız şimdiye kadar. Bence fazladan harcadınız.
Biraz metotta git.
Ee, en sıkıntılı yerimiz süremiz. bir dakika yirmi altı saniye var. Ee, biraz hızlanmamız gerekiyor ki son soruyu görebilelim. Efendim devam ediyoruz yedi harflilerle. Fransızca kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Çürümeye, mayalanmaya ve hastalıklara yol açan tek hücreli canlı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T. Mayalanmayı da bunlar yok.
Man- mantar.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. K. Mesela probiyotikler yararlı nokta noktalardır.
Bakteri.
Bakteri doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Arapça kökenli yine istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Aynı kararda olma, aynı biçimde sürme, bir düzende devam etme.
Onaylamak.
Değil. Aa. Hiç alakası yok. Aynı biçimde devam etme.
Harf alayım. Yüzeysel.
S. Hayır. Çok nokta noktalı. Ee, aha.
İstikrarlı mı?
Söyleyin.
İstikrar.
İstikrar doğru cevap. sekiz harflilerden devam ediyoruz. Askerlikten geliyor efendim, Fransızca kökenli. Bakalım nasıl sormuşuz bunu. Askeri unsurların kuvvet kullanımı sırasında uyması gereken kuralları niteleyen bir tabir.
Harf alayım.
Buyurun. J.
Harf alayım.
Aldık. G. İki harfimiz kaldı alabilecek.
Harf alayım.
Aldık. N.
Hiçbir fikrim yok.
Sürede gidiyor. Durdurun isterseniz.
Lütfen.
Nasıl ipucu verilir? Ee, mesela cümlede şey, şöyle kullan. Saldırıya nokta nokta kuralları gereği misliyle cevap veriliyor. Nokta nokta kuralları. Aslında bu şey demek değil mi? Böyle bir dahil etme gibi bir anlamı var bunun. Fransızca kökenli.
Hiçbir fikrim yok.
Ee, çiçek, böyle buket çiçek yaparlar ya, ona ne den?
Aranjman mı?
Ha, onun gibi bir şey işte.
Ar Angajman.
Angajman olacaktı. Üzgün alkış, uzun havasını dinledik hep beraber. Efendim dokuz harflilerdeyiz. İki kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Gizli bir şeyi ortaya dökmek, açığa vurmak. Sosyal medyada çok oluyor bu.
Deşifre etmek mi?
Değil. Gibi bir şey ama. Mesela biri size çok kaba davranıyor. Siz de bunu insanlara
Yaymak mı? Ne?
yok. Bütün sırrımızı nokta nokta ya.
Deşifre yok.
Yok, deşifre değil işte o. Deşifre daha çok böyle çözümleme gibi bir şey. İfşa etmek olacaktı.
İfşa etmek, evet.
Üzgün alkışı yine yedik. Bir yiyince arka arkaya yiyoruz, doyamıyoruz.
Evet.
Ee, enteresan. Efendim bir başka dokuz harfli cevap istiyoruz. Dil bilgisinden geliyor. İki kelime gelsin bakalım. Kendi başına tam bir ses birimi oluşturamayan, yanına başka bir ses taşıyıcı alarak bir anlam kazanan dil sembollerinin ortak adı. Ne dedim acaba? Kendi okuduğumu ben anlamadım. Kendi başına tam bir ses birimi oluşturamayan, yanına başka bir ses taşıyıcı alarak bir anlam kazanan dil sembollerinin ortak adı. Çok basit aslında.
Kelimeler mi?
Yok. Alfabemizde e, bunlardan yirmi bir tane var yanılmıyorsam. Evet, yanılmıyorum.
Sesli harfler mi?
Diğeri.
Sessiz harfler mi?
O, ne diyoruz ona? Başka bir şey daha diyoruz. Şöhreti yok.
Ünsüz, ünlü harfler mi? Ünsüz harfler.
Ünsüz harf olacaktı.
Ünsüz harfler.
Lerde yoktu.
Lerde yok, evet.
Vallahi inanılmaz.
Evet.
Ben gözüme kestirmiştim en azından beş bin dört yüzü görürüz diye. Nefize Hanım, ne yaptınız ettiniz gerçekten e, gerçekleştirdiniz efendim kehanetinizi.
Ben de bir altı bin diyordum ama kısmet biraz. Evet, öyle oldu biraz.
Nefize Hanım, e, ayağınız alıştı diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Belki yine karşılaşırız.
Kısmet diyelim, sağ olun.
Hanımlar beyler, Nefize Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.